Merhabalar, ben Ömür Algan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Ben arkadaşlarım adına konuşuyorum şu anda. Arkadaşlarım da olacak ama bu akşamki konsepte sadece ben varım. Bu akşam bir tanıtım videosu çekmek istedim. Direktmen hemen videolara dalmak istemedim. Ee, öncelikle neler yapacağımızı, kaç kişi olacağımızı, ne şekilde videolar hazırlayacağımızdan biraz bahsetmek istiyorum size. Öncelikle ekipman arkadaşlarım olacak. Bunlar içerisinde Selahattin olacak, Yusuf olacak, Fırat olacak, Muhammed olacak, Taha olacak ve sayamadığım birkaç tane arkadaşım daha olacak. Ee, bu ilk video, ilk videoyu ben tek çekmek istedim. Ee, arkadaşlarım da inşallah katılacaklar bana. Biz beraber hep birlikte bir tanıtım videosu daha atacağız. Ama öncelikle ben bunu çekmek istedim. Öncelikle ben başlamak istedim. Bir yerden başlamak için. Öncelikle e, kanalımızı büyütme amacındayız. Tabii e, projelerimiz var. Bu projeler içinde gerekli ekipman e, desteğimiz birazcık var. İlerleyen aylarda daha e, videolarımız neyi gösterir, ona göre nasıl ilerleriz, bunu hep birlikte göreceğiz, bakacağız. E, öncelikle konseptimiz e, daha çok tur, gezi, daha sonrasında ise arkadaşlarla bir araya geldiğimiz zaman korku ve kışkırtma. Genellikle e, yani korku demeyeyim de türbeleri gezebiliriz veya korkunç hikayeler çekebiliriz. Tabii kışkırtmalarımız da olacak. Bu kışkırtmaları da bütün arkadaşlarım üzerinden değerlendireceğiz. Hepimiz e, birebir e, videolarda bulunma çabasına gireceğiz. E, daha sonrasında ise ekipman arkadaşlarımdan şu anda kısıtlı ekipman e, sayımız bulunuyor. Çok fazla bir e, araç gerecimiz bulunmuyor. İki tane kameramız, ondan sonra GoPro'muz şu anda yok ama inşallah alacağız. Bu tanıtım amaçlı bir video. İlerleyen zamanda, ilerleyen dönemlerde neler çıkar bunu bilemiyorum. Instagram adresimi aşağıya bırakacağım ama sizlerden ricam lütfen e, bizi takip edin. Bizi beğenin <laughs> ve abone olmayı unutmayın. Ee, inşallah her şey çok güzel olur. Bir anda hemen zirveyi tabii ki düşünmüyoruz. Zaman olacak projeler bunlar. Ee, korku videoları, gezi programları, daha sonrasında ise kışkırtmalar. Tabii gezimiz biraz daha fazla olabilir çünkü tur işiyle uğraşıyoruz. Ben Elazığ'danım. Elazığ'dan e, biraz videolarımız olacak. Daha sonrasında tabii bu değişecek. Başka iller olacak, başka ülkeler olacak. Gezeceğiz, tozacağız. Her şey çok güzel olacak. Öyle düşünüyoruz. Projelerimiz bu şekilde. Diğer arkadaşlarımla da video çekeceğiz. Bu şekilde atacağız. Ama öncelikle ben bu şekilde bir video istedim. Öncelikle ben bir adım atayım istedim. Çünkü biz haftalardır bu videoyu çekmek için uğraşıyoruz ama hiçbirimiz <laughs> şu anda bir adım atamadık. Ben de öncelikle bir adım atmak istedim. Daha sonrasında ise inşallah Gerisi gelecek. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler, iyi haftalar, iyi pazartesiler, iyi cumalar.